Devam ediyoruz. Nihat Kahveci. 4,5 milyon euro gazete öyle yazıyor. Bonservis bedeli. Nihat'ın ne aldığını Allah bir de Nihat bir de Yıldırım Demirören bilir. Ama herhalde Nihat'ın senede 3 milyon eurodan daha az bir paraya Beşiktaş'a dönmüş olabileceğini ben zannetmiyorum.
Neredeyse bonservis bedeli kadar.
Evet, yani 4,5 milyon euro da bonservis.
4,5 olduğu.
Şimdi tabii okuyorum. İşte bizim Ali Gültiken yazmış, işte şahane, Rıdvan yazmış, öf harika transfer falan diye. Bu arkadaşlar nerede yaşıyorlar? Hani İbrahim Tatlıses dün akşam ATV'de çocuklar şarkı yarışması var. 9-10 tane harika çocuk var ama harika, hakikaten inanılmaz. Onları dinledikten sonra İbrahim Tatlıses dedi ki ya bunlar hangi uzaydan mı geldiler, hangi gezegenden geldiler, böyle bir şey olabilir mi dedi. Yani hakikaten inanılmaz çocuklar. 9 yaşında var, 11 var, 12. İnanılmaz. Mükemmel bir usul, ses filan harika. İbrahim Tatlıses büyülendi. Şimdi gezegenden mi geldi bunlar dedi. Ben de soruyorum bu yorumları yazanlara. Ya siz gezegende mi yaşıyorsunuz?
Neden?
Neden? Ya Nihat, futbol Nihat'ı bıraktı. Nihat'ın Villarreal'deki bu sezonki performans demeyeceğim de gidişatını biz takip ettik. Bir var 60 dakika 5 maç yok. Bir var sonradan son 20 dakika 4 maç yok. Bizim Avrupa Futbol Şampiyonası hangi maç o? Çek maçı mıydı? Hangi maçtı?
Son karşılaşması.
Hırvat maçı mıydı? Neydi? Orada bir duran topu ben kullanayım dedi. Birisi kullanacaktı. Ona dedik sen git ben kullan. Duran topu kullanırken lifi attı. Adalesi yırtıldı.
Çek maçı.
Yani Nihat'ın zaten eğer altyapısı sağlam olmasa idi, çünkü alkol kullanmaz, sigara kullanmaz. Beşiktaş altyapısına yetişme çok iyi bir altyapısı var. Sağlam bir vücut, kendine iyi bakmış, iyi yetiştirilmiş bir vücut olduğu için Nihat hala senede bu sene 6 maç 7 maç falan oynayabildi. Yoksa başka futbolcu olsa çoktan bırakmıştı.
Buna şu çerçeveden de bakabilir miyiz? Bir nevi sizin dediklerinizi belki destekler nitelikte olacak. La Liga'da, İspanya 1. Futbol Ligi'nde Villarreal sezonu 5. sırada tamamladı.
Evet.
Türkiye Ligi ki kıyaslaması belki mümkün bile değil.
Tabii.
Orada da 5. olan bir takım vardı, Galatasaray.
Evet.
5. bitirdiği sezonda Galatasaray futbolcu gönderecek. Meira'yı sezon ortasında gönderiyor, 6 milyon.
Evet.
Servet'in gideceği konuşuluyor. Konuşulan rakam 8,5 milyon avro bonservis bedeli.
Evet.
La Liga gibi bir Üst düzey ligde 5. sırada bitiren sezonu bir takımın önemli bir oyuncusu 4,5 milyon avro neden olabilir?
Satar mı? Onu söylüyorum. Yazdım da. 15 gün evvel yazdım. Daha ilk temas hani işte Nihat'ı almaya gitti, başkan geri döndü falan. O gün yazdım.
Bu da bunun bir göstergesidir o zaman.
Tabii burada da söyledim. Bizim Türkiye Gazetesi'nde de yazdım. Ya dedim siz aklınızı mı kaçırdınız? Acaba dedim Villarreal neden Nihat'ı satıyor? Neden satıyor abi? 4,5'a satıyor hem de. Yani çünkü neden? Ben açıkçası keşke inşallah oynasa. Ama en son milli takımda da ne Azerbaycan'la mı oynadık Kayseri'de o maçta?
Hı hı. Hı hı hı.
Yani çok sağlam duyup milli takımdaki serüveni de bitti galiba Nihat.
Neden yine o sakatlıklar yüzünden mi?
Ay yani sakatlığı yüzünden değil.
Sakatlığı yoktu ama aldığı her topu da dağlara taşlara vurdu.
Yani milli takımın teknik heyeti diyelim Nihat'ın, ben bir sene evvel
O kötü performansında o sebep de yine o sakatlık mı? Sakatlık yaşaması mı?
tabii. Ben Avrupa Şampiyonası'nda biliyorsun 2 tane gol attı Çeklere.
Hı hı.
O gün bile Nihat'ın futbolun Nihat'ı bıraktığını söylüyordum ben. O gün bile. Milli takım kurmayları da yeni akılları başlarına gelmiş. Onlar da futbolun Nihat'ı bıraktığına nihayet karar getirmişler. Haber sağlamdır. Çok sağlamdır ama söylemem kaynağını.
Milli takım yolu da kapandı Nihat için diyorsunuz.
Kurmayları diyorum. Bakacaklar tabii yani tek <laughs> beşte. Ve bizdeki işte Rıdvan Mıdvan yazı yazıyor. Süper transfer falan filan. Ya
Düzelme ihtimali yok mu? Mesela dün burada Özer'i konuşmuştuk.
yok abi bak Özer'inki başka. Nihat ön çapraz bağlardan gitti. Hakan Ünsal.
En pis bölge.
Hakan Ünsal taş gibi adam. Dünyanın en kuvvetli oyuncularından biri. Oynayamadı abi. En kötü sakatlık odur. Ön çapraz bağ. İkisi birden. İki ayak birden. Ya işte gördük mü topa bile vuramıyor Nihat arkadan. Bir özelliği vardı. İyi topu onu bile yapamıyor. Onu bile vuramıyor. Ha çek maçı. Birini kaleci elinden kaçırıyor. Olacak şeydi. 300. Bir de maçın son dakikada bir tane ayağından kesti. Bana Avrupa Futbol Şampiyonası'nda 3. olan Türk milli takımının kaç maç oynadık? 3 maç grupta. Bir çıktık bir daha oynadık. 5 maç oynadık yanlış aklımda. Bana Nihat'ın ne oynadığını anlatsınlar. Ne oynadığını anlatsınlar.
Hayır, sadece netice itibariyle bakıldığında işte Çek maçında attığı gol.
O kadar. Ne yaptı?
Elemelerde yine Bosna maçında attığı bir gol.
Burada Bosna zaten biz atmasak Bosna kendi atacaktı. Yani biz beceremesek o maçta da <coughs>
Norveç deplasmanında da yanılmıyorsam Emre ile birlikte gol atan oydu.
ama yani oynadığı oyuna bir baksınlar. Yani Nihat'ın Villar şeyde Real Sociedad
Yani attığı gol kıstas kabul edilmemeli diyorsunuz o zaman.
abi Fenerbahçe Guiza'dan memnun mu?
Yönetimi mi taraftarı mı?
İşte bilmiyorum ki herkese ortak soruyorum. Şimdi Real Sociedad'daki Nihat'ı bir düşün.
Mümkün değil.
Villarreal'e geldiği andaki Nihat'ı düşün. Bir de son 2 senesini düşünün Nihat'ın. Geçirdiği ameliyatlar. Ya diyorum sana şuradan hiç unutmuyorum. Ne maçıydı o? Çek maçıydı galiba. Şuradan bir serbest vuruş kazandık. Birisi kullanıyordu. Nihat dedi ki çekil ben kullanacağım dedi şuradan orada. Hatta ben dedim ki Allah Allah oraya niye geliyor Nihat? Hani kaleye vurmayacak. Topu ortaladı ve oradan sedyeyle oyun dışına çıktı. Top orta, duran top. Nihat bitmiş. Ve siz işte Beşiktaş'ın eski çocuğu falan filan niye işte Mehmet Topuz'u Fener'e kaptırdınız ya.
Topuzu.
İlla ki bir sinema oynayacağınız. Onu da Nihat'la oynayacaksınız. Başka biriyle oynayın. Ben ya dünya beyefendisi. Yani iyi bir profesyonel. Zaten iyi bir profesyonel sağlam altyapı olmasa bu kadar da oynayamaz. Ben Nihat'ın Beşiktaş'ta oynayamayacağına şimdiden söyleyeyim. Ha Rıdvan Dilmen onlar büyük otorite. Biz o kadar değiliz tabii. Onlar sezon başında da Galatasaray açık ara şampiyon olur dediğinde ben de 4 ile 5 arasını Fener'le paylaşırlar demiştim.
Yine öyle veya böyle sezonda 15 tane gol atsa Nihat.
Şimdi sana buradan göster. Atamaz. Buradayım abi. Bak. Şimdi Nihat nerede oynuyor? Nihat Beşiktaş'ta şurada oynuyordu.
Evet.
John Benjamin Toshack. Şeye gitti. Real Sociedad'a gitti. Orada Denis Fransız teknik direktör. O da Nihat'a burada başlatırken dedi ki yahu dedi bu dedi yere sağlam basan, iyi topa vuran bir oyuncu. Dolayısıyla bunun dedi kaleye yakın bir yerde oynaması lazım. Yani şurada oyna. Ama o mücadeleyi verecek fizik yok Nihat'ta. Dolayısıyla bu mücadeleyi verecek bir adamın arkasında oynatayım ben bunu kaleye yakın. Bunun yıprattığı savunmadan dönen çıkan verdiği paslarla bu çok gol atar dedi. Bu çocuğu dedi burada oynatmışlar. Banliyö treni gibi her gün gidip gelecek orta atacak. Hiçbir işe yaramaz dedi. Ve Denox aldı buraya koydu. Nihat gol kralı oluyordu biliyorsun. 2 golle mi ne kaybetti.
Kovacevic diye yanılmıyorsam değil mi?
Evet, Kovacevic dağıtıyordu, o atıyordu.
Arkasına.
Şimdi Nihat'ı Beşiktaş takımına getirelim. Değil mi?
Nerede oynayacak?
Şimdi burada Holosko oynuyor. Serdar Özkan oynuyor. Yani.
Orada oynatmayacaklar zaten.
Şimdi burada zaten olmaz. Zaten ne diyoruz? Burada hiçbir işe yaramayan bir adamdı Nihat. Durmadan tren gibi gidip gelip gidip gelip orta yapıyordu.
Delgado'nun
Burada olmaz.
yerine oynayabilir mi?
Solda olmaz. Burada oynayamıyor zaten. İşte milli takım maçları. Fatih Hoca orada çok büyük hatalı. Son adam oynuyor. Nihat son adam oynar mı ya? Mümkün mü? Sıfır ihtimal. İşte İspanya maçlarını gördük. Nihat son adam oynayamaz. Mümkün değil. Nihat'ın oynayacağı yer şurası.
Delgado, Yusuf.
Şimdi Beşiktaş takımının anatomisini incelediğimizde, oyun felsefesini, kurgusunu incelediğimizde Fink, Ernst.
Evet.
Burası öyle. Nihat'a bir tane bu yer kalıyor. Bu yer Beşiktaş'ta ne?
Öyle bakacaksın. Bu yer Beşiktaş'ta playmaker, oyunun, topun tezgahlandığı, kurgulandığı yer. Burası. Beşiktaş'ın oyun sisteminde bu. Nihat bunu yapar mı? Hiç yapmış mı hayatında? Bir dakika çay vereyim.
Mümkün değil.
Bu açık senin. Bu da yeni adet. Buyur. Çayın koyusunu içeceksin kardeşim. Şimdi Nihat bunu yapabilir mi? Asla yapamaz.
Forvet arkası oynatabilmek için sistemi mi değiştirmek gerekecek o zaman?
O zaman ya tek ön libero'ya gelip çift santrfor arkasında oynatacaksınız. Allah facia. Burada oynatacaksınız. Savunması hiç yok. Arkadaki ön libero'ya Allah sabırlar versin.
Yani oraya faraza Delgado'yu koyup işte Nihat, Nobre mi? Böyle mi olacak?
Buradaki adam ne olacak zavallı? Bu gitti geberdi. Öldü. Bu 3-4 hafta sonra emekli olur buradaki oyuncu. Ernst veya Fink kimse. Hayır, Beşiktaş Fink'i niye aldı? Cisse Ernst oynamıyorlar mıydı? Onun için aldı buraya. Nihat'ın oynayacağı tek yer burası. Efendim siz de Fatih Terim gibi aynı hataya düşüp buraya koyarsanız Nihat'ı,
Bobo'yla Nobre yedek.
Nobre'yi kenara alıp buraya ya Delgado'yu koyacaksınız ya Tello burada oynayıp Yusuf orada oynayacak veya sonradan Yusuf buraya girecek. Yani burada 3 tane
Son adam olarak düşünülmüyor gibi geliyor. Neden? Çünkü yine o şuraya bir oyuncu arayışı içinde oldukları için hani Bobo'yu da satıp iyi bir gelirle Utaka'nın ismi geçiyor mesela.
son adam zaten ya, filan falan veyahut da diyorlar ki Bobo'yu satmayız, Bobo.
Eğer orada oynatmayı düşünseler bu arayışa girmezler.
Hayır zaten bir de diyorlar ki biz Bobo'yu satmayı düşünmüyoruz dediler en son.
Yani
Denizli demiş ki aman satmayın demiş Bobo'yu. Zaten ben de Bobo'ya öyle 7 milyon filan kimsenin vereceğini zannetmiyorum da.
kimse vermez.
Ha ne oldu Türkiye'den kimler gitti dışarı sahi? Atıyorlardı. Neyse daha vakit var, bekleyin. <laughs> Şimdi bir tek oynayacağı yer var burası. Burada da ya Tello oynuyor, ya Delgado oynuyor, ya Yusuf oynuyor. Çünkü neden? O şurada oynayan oyuncunun Beşiktaş'taki görevi belli. Saydığım isimlere bak. Delgado, Yusuf, Tello. Hatta Antep'teki maçta Serdar Özkan oynadı. Hatırla. Antep'i yendikleri maçta Serdar Özkan oynadı. Yani buradaki oyuncu ne? Buradan gelecek olan topların toplandığı dağıtım merkezi, playmaker dediğimiz işte oyun, yani merkez orası. Orada Nihat oynar mı? Asla oynamaz. Burada Nihat oynar mı? Oynamaz. Orada Nihat oynar mı? Oynamaz. Burada oynar mı Nihat? Oynamaz. Ne yaptınız siz ya? Ha, Sayın Demirören'in Beşiktaş'tan 60 milyon dolar alacağı vardı. Hesaplar gözüküyor. Bir 25 daha ilave olur. İşte 80, 70, 80, 90 milyon dolara çıkar.